Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kahvaltılık harika soğanlı yumurta yapacağım. Bu lezzet benim çocukluğumdan beri çok sevdiğim bir lezzet. Sürekli yaparım ve çok severim. İsterseniz yapımına geçelim. Bir de çok uzun sürmüyor. Kısa sürede hemen kahvaltılık farklı bir lezzet yapabilirsiniz. Yaklaşık şöyle bir büyük demet taze soğanım var. Bunları şimdi ince ince kıyacağım arkadaşlar. Öncelikle bununla başlayayım. Ben önce şu kalın sap kısımlarını kesiyorum. Bunlar biraz daha sert olduğu için bunları daha ince ince kıyacağım. O yüzden şuradan bölüyorum onları. Şunları kenara alayım. Şöyle ortalarından bölelim arkadaşlar. Çok kalın olmasın. Şöyle, yani şu şekilde bölüyoruz. Çünkü çok kalın, pişmesi de zor olur. Hani yaprakları daha çabuk pişer. Bunlar biraz diri kalır. O yüzden şöyle çabucak hemen ortadan bölüyorum bunları. Şimdi bunları çok ince ince kıyıyorum. Bunları güzelce doğradım. Şimdi tavamıza ilave edelim. Şimdi böyle taze soğanın geri kalan yapraklarını da kesiyoruz. Bunları çok fazla ince doğramamıza da gerek yok. Şöyle. Çünkü çok çabuk böyle eriyorlar. Bu şekilde doğradım arkadaşlar. Hani soğan çok oldu diye düşünmeyin. Çünkü bu zaten hani yağla kavurduğumuz için bu yarıya inecek. Arkadaşlar ocağımızın altını açıyoruz. Sıvı yağımı ekliyorum arkadaşlar. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyeceğim. Yeterli. Şimdi bunu güzelce kavuracağız.
Arkadaşlar ben biraz kavurdum. Biraz böyle iyice söndüler. Şimdi böyle baharatlarını ekleyeceğim. Şöyle bir çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Baharat tercihini size bırakıyorum. İstediğiniz gibi istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Şöyle yine bir çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum. Ve yine bir çay kaşığı kadar da karabiber. Tam dolu olmasın arkadaşlar bunlar. Şimdi tuzumu ilave ediyorum. Tuzumu da aynı şekilde şöyle bir çay kaşığı ilave ediyorum. Şimdi bunları güzelce soteleyeceğim. Şöyle kavuralım. Şimdi yumurtalarımızı kıracağız. Şöyle açayım şu ortasını. Şurayı da. Yumurtaları kırdık. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Arkadaşlar soğanlı yumurtamız hazır. Şimdi servis kısmını da size göstereyim kıvamını, lezzetini. Arkadaşlar ben soğanlı yumurtamı servis tabağıma aldım. Şöyle kıvamını da size göstereyim. Yani kıvamı derken zaten çok lezzetli. Yani soğanla yumurta birleşince harika bir lezzet oluyor. Şöyle göstereyim size. Daha dumanı da üstünde, dumanları çıkıyor. Gerçekten çok lezzetli. Hem pratik, kolayca yapabilirsiniz. Misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Bu arada videomu beğendiyseniz ufak da olsa yorum bırakırsanız, bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.